Şu an iyiyim değil mi?
Şu an sesin yankı yapıyor.
Yapacak zaten.
Tamam.
Yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. Eli kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok. Ölüme inat yazıyorum, bu sayfa kalbe huduttur. En güzel hikayedeydik insanlığını unuttum. Tenini kuruttun bu şehirde tek umuttun. Üzülme, bazen ölmek bile insan için umutlu. Kahve bardağından yüzüme doğru vuran sıcaklık. Yaz gününde kaldı aşk ve mevsimimiz kış artık. Ruh halim bozuk plakta dönüp duran bir şarkı. Biz bir hayal kurar onun da birden amına koyardık. Mastar eklerinde kaldı bütün fiiller. Dile gelince geceyi gündüz eden soğuk şiirler. Sırtım yere gelmedikçe döner gider değirmem ve bir gün tanrı olsanız da karşınızda eğilmem. Gel limanıma gemileri yak gel. Ölümüne yazıyorum ölüme inat gel. Aklımın ucunda birileri var bana birileri git diyor birileri kal. Gel limanıma gemileri yak gel. Ölümüne yazıyorum ölüme inat gel. Aklımın ucunda birileri var bana birileri git diyor birileri kal. Yeah. Fatih Uslu. Ananın amı Galatasaray.
Ha, ya abi ne kadar güzel söylemişsin.
Ya neden? Neden?
Niye ya?
Neden? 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 Neden yani? Gerçekten. Allah belanı vermesin ya. Şükret bela okumuyorum ya. Allah belanı vermesin senin. Allah Allah.
Abi çok güzel söylemişti oysa ki ya.
Evet ya, ben de beğenmiştim de eğlenmiştim de yani. Yürü git. Yürü git. Allah'ın cezası. Neyse. Hiç istifimi bozmayacağım. Eledim seni.